İmam-ı Azam'ın genç bir komşusu vardı. Her gece evine içkili gelir. Çıkardığı gürültüyle imamı çok rahatsız ederdi. İmam gençten hiç şikayetçi olmaz. Komşusunun haline tahammül ederdi. Bir gün başkalarının şikayetiyle genç hapse atılır. Ertesi gece ses duymayan imam komşusunun ne olduğunu merak eder. Genç komşumuzun sesleri hiç kulağımıza gelmiyor diye sordu. Efendim, sarhoşu vali hapse attırdı dediler. Ertesi sabah doğruca valinin konağına gitti. Talebeleri hocamız herhalde valiye teşekkür edecek diye düşünüyordu. Vali onu görür görmez ayağa fırladı, hürmet etti. Ve "Ya imam, teşrifinizin sebebini lütfen söyler misiniz?" dedi. O da komşusuna olan gencin serbest bırakılmasını rica etti. Vali, "Efendim böyle ehemmiyetsiz bir mesele için niye zahmet ettiniz? Haber gönderseydiniz emrinizi derhal yerine getirirdim" cevabını verdi. Delikanlı serbest bırakıldı. İmamla karşılaştıklarında oldukça mahcuptu. Kendisini bizzat rahatsız etmişti. Bunu biliyordu. Ebu Hanife, "Bak biz seni unutmuyoruz" sözleriyle iltifat buyurdu ona. Genç kısa zamandan sonra tövbe etti. İmamın talebeleri arasına katıldı. Onlar kimseyi itmiyor, kınamıyor, suçlamıyor. Belki sadece kendilerine zulmeden zavallılara acıyor, yardım etmeye çalışıyorlardı. Başkası ne yaparsa yapsın, onlar kendilerine düşeni yapıyorlardı. İşte böyle âli ruhlar kimseyi incitmez, onların hidayetine vesile olurdu.